Merhaba, ben İpek. Mentor Özel Ders'te eğitim danışmanıyım. Lise seviyesindeki birebir özel derslerimizde öğrencimize okul derslerine yardımcı olurken aynı zamanda onlara mentorluk yaparak akademik başarılarının yanında sosyal olarak kendilerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Eğitmenlerimizin büyük bir çoğunluğu Boğaziçi, Koç, ODTÜ, İTÜ gibi Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinde eğitim almış, akademik ve sosyal olarak kendilerini geliştiren kişilerden oluşmaktadır. Birebir özel dersleri işleyeceğiniz eğitmenin yanında ekibimiz tarafından size özel atanacak eğitim danışmanımız size destek verecektir. Eğitim danışmanımız öğrencinizin ilgi alanlarıyla en çok uyuşan eğitmenleri sizin için belirleyip size iletecektir. Verdiğimiz desteği bir örnekle açıklamak gerekirse, çocuğunuz matematik konusunda sorun yaşıyorsa, aynı zamanda müziğe ilgili ise ve ileride doktor olmak istiyorsa biz öğrencimize matematik dersi konusunda tecrübeli, sanat geçmişi olan ve üniversitede tıp eğitimi almış eğitmenler yönlendirmeye özen gösteriyoruz. Eğitmen seçiminden başlayarak derslere devam ettiğiniz süre boyunca yeni bir ders talebiniz, olumlu olumsuz geri dönüşleriniz veya herhangi bir sorunuz olduğunda eğitim danışmanınıza ulaşabilirsiniz. Dilediğinizde ise eğitmen değişikliği yapabilirsiniz. Siz de eğitim danışmanımızla görüşmek ve öğrenciniz için en uygun eğitmenleri detaylı bilgileriyle görmek için formumuzu doldurabilirsiniz.